Vay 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 arkadaşlar, çok oldu görüşmedik. İyi misiniz? Nasılsınız? Çok popüler olan günlük hakkında konuşacağız. Kendini programlama günlüğü. Programlama günlüğü nedir? İlk önce bu tabii ki de çoktan Secret filminde gösteren bir manifest ve e, bilimsel bir yaklaşımla yapılan bir tekniktir. Herkes zaten kullanmak isteyenlerin hepsi bunu kullandı iyi bir şekilde. Ben de YouTube videolara baktım, diyorum vay be, herkesin yazdıkları gerçekleşiyor, ne güzel. Benim tekniğim biraz farklı, farklı bir şekilde yapmaya tercih etmiştim ama umarım sizin hoşunuza gider. Ben nasıl bu günlüğü yapıyorum? İlk başta şunu bilmeniz gerekiyor. Jung söylediği gibi hepimiz mitleri oynarız ama çok azımız bunun farkında. Herkes hangi mit oynadığını fark etmesi gerekiyor. Çünkü bu bir trajedi ise içinde yer almamak gerekiyor. Yani genelde biz nasıl yaşıyoruz hayatımızı? Sanki kontrol bizde değil. Bir şeyler oluyor bize. Ama biz onları etkileyebileceğimize inanmıyoruz. O yüzden inançlar hakkında konuşmamız gerekiyor. İnançlar bizim hayatımızı belirliyor ve yol çiziyor. Herkesin belirli bir sistematik inançları var ve o inançlara inanıyorsunuz. Atıyorum en basit örnek, tüm erkekler aldatıyor. Öyle düşünüyorsanız gerçekten de hayatınıza her zaman aldatan erkekler girer. Bizim beynimiz her zaman kanıtları istiyor. Yani eğer ben inanıyorsam tüm erkekler kötü diye, gerçekten kötü erkekleri gördükçe evet ben haklıydım, evet ben haklıydım diye odağımı hep orada tutarım. O yüzden mesela bazı kadınlar diyor ki nasıl siz kötü erkekler buluyorsunuz? Ben her zaman iyi erkeklerle karşılaşıyorum. Biz de diyoruz ya, yalan söylüyor mesela, atıyorum, değil mi? Çünkü bizim hayatımızda iyi erkeklere yer yok. Benim öyle bir inancım yok. Ben onları göremiyorum. Aynısı her konuda. Mesela diyelim ki para kazanmak çok zor diye düşünüyorsunuz ve eğer çok fazla çaba göstermem gerekiyor sadece o zaman para kazanırım diye bir inancınız varsa gerçekten de çok çok zorlanarak az miktar para kazanacaksınız. Ve çocuklukta gördüğünüz babanız sürekli yorgun olarak eve geliyor. Para kazanmak zor ve yor- yorucu bir şey değil mi? Ve ben hayatım boyunca çok yorucu bir şekilde para kazanmaya devam ederim. Bizim inançlarımız çok farklı olabilir her konuda hakkında. Mesela ben bu dünyaya ait değilim, ben çok şanssızım, ben çirkinim, beni kimse istemiyor, ben çekici değilim, ben neyi başlasam da sonuna kadar yapamıyorum, ben zaten başarılı olamam, herkes başarı, ben yapamam gibi. Yani çok fazla fazla bir sürü inançlarınız olabilir. Bunun üzerinde düşünmeniz gerekiyor. Sizin inançlarınız ne?
Bunu fark ettiğinizde inançlarınızı değiştirmeye başlarsınız. Değiştirme nasıl olacak? Onu da tabii ki de daha detaylı videonun sonunda e, günlük hakkında konuştuğumuzda konuşacağız. Şu anlık biraz fiziğe girelim mi? Her zamanki gibi. Benim aslında tüm videolarım birbirine bağlı. O yüzden umarım seri olarak her videomu izleyeceksiniz. Biliyorsunuz ki normal fizikte, yani klasik fizikte gözlemci pasiftir. Yani biz pasifiz, hayat oluyor ve biz orada yaşıyoruz. Ama kuantum fiziğinde gözlem yapmak yaratıcı bir eğilimdir. Biz bu kozmik dünyada sadece gözlemleyen ve o dünyada böyle kendi kendisiyle yaşayan varlıklar değiliz. Biz evreni bir şekilde şekillendiriyoruz. Süperpozisyon prensibini zaten fizikle ilgilenen arkadaşlar biliyordur. Çok basic, temel bir anlayış. Kuantum mekaniğinde parçacıklar, yani fotonlar, atomlar, elektronlar tek bir belirli duruma sahip değiller. Onlar süperpozisyon halindedir. Yani tüm olası durumlar aynı anda mevcuttur. Ancak gözlemlediğimizde parçacık belirli bir durumu seçer. İki yarık deneyi hakkında anlatmıştım diğer videolarımda. O videoyu da izlemeyi öneririm bu arada. Çünkü parçacıklar gözlem yapmadığında dalga gibi davranırlar. Her iki yarıktan aynı anda geçerler. Gözlem yaptığında parçacık gibi davranır. Tek bir yarığı seçer mesela. Gözlem olasılık dalgasını belirli bir gerçeğe çökertir. Bunu dalga fonksiyonunun çöküsü, çökü, çök, çök, çökmesi denir. Yani kısacası sen bu dünyada, bu e, Matrix'te son malzemesin. Sonuç gözlemci tarafından kaydedilene kadar sabitlenmez. Ve biz bu bilgileri manifest yapmak için, hayatımızı değiştirmek için kullanabiliriz. İlk önce yapmamız gereken şeylere konuşursak, olumlama yapabilmek ve nöron bağlantılarımızı beyninde tekrardan yeni nöron bağlantılarını kurabilmek. Yani atıyorum eski bir şeyleri biliyorsun, onu otomatik olarak yapabiliyorsun, değil mi? Ama yeni şeyler öğrenmen gerektiğinde onu unutursun, sonra tekrar hatırlarsın. Bunu alışkanlık durumuna getirene kadar sen belirli bir çaba gösterirsin. Biz beynimizdeki yeni nöron bağlantıları oluşmasını bekliyoruz kısacası. Bir ay içerisinde yeni alışkanlıklar kendinize yaratabilirsiniz. Aynısı bilinçaltımızda kodlanan, artık otomatik bir hale gelen, hatta kendimiz fark etmediğimiz belirli bir senaryolar var.
Atıyorum ilk önce şöyle her gün her gün yazıyorsunuz. Her gün. Sonra bunu beğenmedim. Sabah kalktığınızda yazıyorsunuz. Böyle güzel e, almıştım. Her gün yazıyorum burada gördüğünüz gibi. Kaç gündür yazmışım. E, her gün yazmanız gerekiyor dediğimde bir iki ay yaptıktan sonra her şey yerinde olduğunda bunu yapmanıza gerekmiyor. Ve gerçekten de yazdığınız her şey gerçekleşecek, inanın bana. Ben de ilk önce bunu duyduğumda pek inanmadım. Çünkü her zaman şüpheci yaklaştığım için her şeye. Ben bunu kendim deneyimlemek istedim. Denediğimde de anladım ki gerçekten de yazdığım her kelime tuttu arkadaşlar. Günlüğün üç tipini anlatacağım. Birincisi olumlama. Her gün kalktığınızda bugünkü gün nasıl geçmesini istiyorsunuz? Neyi değiştirmek istiyorsunuz? Hangi inançlarınızı değiştirmek istiyorsunuz? Mesela ben her gün şöyle yazıyordum. Akıştayım. Evren her zaman beni koruyor, her zaman beni destekliyor. Her gün ben daha genç gözüküyorum, her gün ben daha vizyonluyum, her gün daha ben kendimi uyumda hissediyorum. Evren beni çok seviyor, ben de evreni çok seviyorum. Hayatın en detaylı şeylerini fark edebiliyorum gibi istediğiniz olumlamaları bugünkü günde gerçekleşmesini istediği her şeyi yazabilirsiniz. Bugünkü gün mucizelerle dolu oldu. Bugün akıştayım. Her gün akıştayım gibi, yani istediğiniz bir şekilde o mesajları yazabilirsiniz. Her gün yazdığım manifestlerim bu şekildeydi. Çok büyük böyle bir anda Tesla araba alacağım gibi yazmanızı önermiyorum. Çünkü günde, bugün de neler istiyorsunuz onu yazmanız gerekiyor. Ama ben günlükte de şöyle bir şey yazmıştım. on beş bin takipçim var Instagram'da ve mesela biliyorsunuzdur iki bin takipçim vardı ve son iki üç ayda mesela on beş bin takipçi oldu. Yani bunun hepsi gerçekten de bir şekilde gerçekleşiyor ve bu nöron bağlantılarımızı değiştirdiğimiz için, kendi derinden inandığımız inançları değiştirdiğimiz için ve odağımızı her zaman aynı şeyde tutabildiğimiz için kuantum alanda seçenek yapıyoruz ve o seçeneği yönetebildikçe hayatımıza çok güzel mucize dolu bir durumlar çekebiliyoruz. İkinci manifestimizi alırsak ben onu ortasında yazıyorum. Yani farklı günlükler tutabilirsiniz. Ben ise hepsini aynı yerde yaptım. Ortasında mesela ben burada e, şükür etme, şükran duyma, minnettarlık günlüğümü tutuyorum. Benim için biliyor musunuz ben hmm, nankörüm biraz yani galiba. Çünkü ben mesela sadece yemek için teşekkür ederim, bu için teşekkür ederim dediğimde bir Yakınlık hissedemiyorum. Evet, gerçekten minnettarım böyle. Yani yemek yiyebiliyorum, e, sağlıklıyım, bla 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 ama derinden ağlayana kadar böyle bir derin hisler yaşayamıyorum bunları yazdığımda. Evet, tabii ki de teşekkür ederim bunlar için ama içimde böyle ağlayacağım şu an, dünya ne kadar güzel kadar böyle bir hisler olmuyordu. O yüzden ben bunu farklı bir şekilde yapıyorum. Mesela teşekkür ederim diyorum Tanrı'ya ilk önce. Teşekkür, ne için teşekkür ederim? Ee, içimde tüm duyguları yaşayarak yunuslar olsun, deniz olsun, okyanuslar olsun, kaplumbağalıkları olsun, küçük böcekler olsun, kuşlar olsun, kuşların söylediği şarkılar olsun, onun hepsini çok detaylı düşünüp onlar için teşekkür ediyorum. Oradan başlayıp her bu dünyada olan her şey için teşekkür etmeye başlıyorum. O zaman ağaçlar için, her şey için o kadar büyük bir sevgi içimde uyanmaya başlıyor. Ağlamak istiyorum. Gerçekten de o duyguları derinden yaşayabiliyorum. Sonra artık daha maddi şeylere inme-, inmeye başlıyorum mesela. Teşekkür ederim yakınlarım için, yakınlarımın hayatı iyi olduğu için, o bla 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 gibi, yani daha maddi benim kişisel alanıma ait olan şeylere teşekkür etmeye başlıyorum. Olmayan şeyler için de teşekkür etmeyi unutmayın. Mesela siz atıyorum hayatta gerçekten çok büyük bir aşk istiyorsunuz, sağlıklı bir aşk. Sağlıklı aşkım olduğu için de, içim gerçekten dolu olduğun için de teşekkür ederim gibi bir mesajlar da yazabilirsiniz. En önemlisi bu manifestleri yaptığınızda duygu, hisler, vizyon, yani e, bunu vizualize edebilmek. Yani vizualize edemiyorsanız bile hisleri hissetmeniz gerekiyor. Sadece böyle her gün yazıp hadi bakalım e zaten olmazmış gibi baktığınızda zaten olmayacak. Çünkü o olasılığı siz var olarak sayıyorsunuz. Yani burada tamamıyla o yokmuş gibi davranmanız gerekiyor. Böyle sizi engel edecek, olmayacak mı acaba? Zaten olmayacak gibi, beni kim seviyor ki gibi düşünceler olduğunda ve sadece her gün kalkıp kalkıp böyle yazdığınızda hiçbir şey olmayacak. Size konsantre olmaya alışmanız gerekiyor. Duyguları tamamıyla yaşamanız gerekiyor. Birinci varyantta da, ikinci günlük varyantında da, yani akışta kalabilmek için o hisleri derinden, duyguları yaşamanız gerekiyor. Üçüncü günlük varyantı ise hayalleriniz. Onlar gerçekten de gerçekleşmiş gibi yazmanız gerekiyor. Mesela ben tüm hayatım boyunca hayallerimi yazmadım. Sadece iki bin yirmi beş için. iki bin yirmi beşte nasıl bir hedeflerim var, onların hepsi gerçekleşmiş gibi yazdım. İçimde o mutluluğu hissettim. Sanki gerçekten bunun hepsi bana ait.
En önemlisi lütfen burada kendinizi strese sokmamak için çok fazla beklentiye girmeyin. Yani anda kalmayı öğrenmeniz gerekiyor. Siz ne kadar farkındalık kazanmış birisiyseniz, ne kadar anda kalabiliyorsunuz, ne kadar eylem, hareketle bu hedefleriniz, hayalleriniz için hareket etmeye hazırsınız, o kadar da bunun hepsi daha çabuk gerçekleşecek. Çünkü siz evde yatıp evet beyaz prensim ne zaman gelecek diyorsanız beyaz prensiniz kapınıza çalıp gelemeyecek. Yani yine de eylemler gerekiyor. Çünkü biz yaşıyoruz. Ölü enerjiden çıkmanız gerekiyor. Hareket etmeniz gerekiyor. Aksiyon almanız gerekiyor. Savaşmadan. Her şey zaten kolay olacak. Zaten her şey kolay. Zaten her şey bana geliyor hissiyle hareket etmeniz gerekiyor. Bunu beklentiler ne zaman oluyor? Bu gerçekleşeceğine emin olmadığınızda. Ama zaten mesela fırına gidip ekmek alabileceğinize eminsiniz sabah kalktığınızda ya da poğaça alabileceğinize. Beklentilere giriyor musunuz? Aa, poğaça, poğaçanı ne yapacağım diye. Hayır, değil mi? Poğaça zaten orada olduğunu bildiğiniz için emin bir şekilde gidip poğaçanızı alıyorsunuz. Hayallerinize de bu şekilde bakmaya alışmanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bir hayaliniz varsa o zaten sizin. Siz onu düşünebiliyorsanız, siz orada kendinizi hissedebiliyorsanız zaten o olasılıklarda var. Sadece siz odağınızla onu seçmeniz gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Evet, şimdi neyi anladık? Kuantum alanda her şey mümkün. Nöron bağlantılarınızı, alışkanlıklarınızı değiştirmek için her günlük bir günlük tutmanız gerek olacak. İki, minnettarlık, şükran e, günlüğünü de tutmayı öneririm ve bu gerçekten bence bu en iyisi. Ne kadar şükran duyabiliyorsunuz, ne kadar bu dünya için teşekkür etmeyi biliyorsunuz, ne kadar değerini hissedebiliyorsunuz, ne kadar Tanrı'ya teşekkür ettiğinizde mutluluktan ağlayabiliyorsunuz. İnanın ben böyle bir şey hayatımda görmedim. Söylediğiniz her şey yarın size geliyor. Ne söylüyorum? Yarın gerçekleşiyor. O derece hızlanmaya başladı her şey. Bu minnettarlık en önemlisi. Bence bu en önemlisi arkadaşlar. Üçüncüsü de uzun vadeli hayalleriniz. Bunu da yazabilirsiniz. Her gün üçünü yazmaya gerekmiyor. Her gün sadece bir tanesini yazabilirsiniz. Ah, ya da iki tanesini, işte her günlük manifest. İkincisi de minnettarlık manifesti, değil mi? Bir iki ay yaptıktan sonra dinlenebilirsiniz ama hayatınız tekrar kaosa girmeye başladığında tekrar başlayabilirsiniz bu pratikleri. Sabah kalktığınızda telefonu bakıp yattıktan sonra kalkıp yapmak değil. Nasıl kalktınız hemen başlıyorsunuz, okey? Üçüncüsünü bazen bazı günlerde yine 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 aynı aynı şeyleri yazmaya deneyebilirsiniz. Her zaman aynı şeyi yazmayı öneririm.
Bir sürü şey, her gün farklı farklı şeyleri yazmayın. Kısa bir video, çok faydalı bir video. Umarım beğendiniz. Umarım beni sonunda YouTube kanalımda görmeye e, mutlu gördüğünüz için mutlu oldunuz. Bye bye.